Jose Mourinho'yla eski bir arkadaşlığımız var. Ta Porto'dan kalma. Çok da düzgün, açık ve samimi bir dostluğumuz var, arkadaşlığımız var. Kendisi maçı seyretmeye geldiğinde doğal olarak ben de hoş geldine gittim. Orada iki dost ne konuşursa, iki arkadaş ne konuşursa onları konuştuk. Burada çok özel bir şey yoktu. Bu tip maçlar her şeye müsait maçlardır. Yani biz Real Madrid'e kaybedersek bu kimse için sürpriz olmaz. Dünyada kimse için sürpriz olmaz. Ama biz kazanırsak dünyadaki herkes için sürpriz olur. Yani o zaman demek ki kaybetmek kolay, kazanmak kolay, çok doğru oturuyor. Ayrıca bizim yarınki en önemli silahımız ve o bir maçtaki en önemli silahımız kaybetmekten korkmamak olacak. Dolayısıyla bu felsefeyle oynayacağız biz. Gücümüz neye yetiyorsa onu zorlayacağız. Ben oyuncularıma ne hiçbir şey için yeter derim, ne hiçbir başarıdan tatmin olurum. İlla muhakkak bir ilerisi vardır. Ama olacak olayları da ben tam ortaya doğru olarak koymak zorundayım. Onu da koyuyorum ortaya. Dediğim gibi kaybetmekten korkmayacaklardır. Burada bizim için en büyük tehlike kaybetmek korkusu olacaktır. O bizde yok. Şu anda en önemli 8 takım arasındayız. Geriye baktığımız zaman 24 takımın önüne geçmişiz. Bu çok güçlü, çok önemli takımlar. Zaten Galatasaray buraya gelinceye kadar önemli başarı elde etmiş. Bundan sonraki başarının ne anlama geldiğini oyuncularımız, camiamız, hepimiz, tüm ülkemiz çok iyi biliyor. O yüzden orayı hedefliyoruz.
Go down, please.